Yakın zamanda senin Kanada'da çok mutlu, huzurlu, keyifli videolarını izleriz.
Evet.
Biz de senin mutluluğundan mutlu oluruz.
Mutlaka o videolarla ve en büyük hayalim olan, sana da söylemiştim, kocaman bir somon balığını tutma hayalimi gerçekleştirdiğim videoyla size döneceğim en erken zamanda.
Hepsinden önemlisi, videodan önemlisi senin orada mutlu olman bizi de mutlu edecek.
Tabii ki, tabii ki. Sonuçta en güzel şeyin, biraz önce senin de söylediğin gibi her zaman arkadaşlarıma, dostlarıma kapım her zaman orada açık olacak.
Evet.
Merhabalar Sayın Saniyede 24 Kare izleyicilerim. Uzun bir aradan sonra ilk Kanada'daki Kanada videomla karşınızdayım. Bazı arkadaşlar yorumlarda gördüm, benim için Kanada'ya bu arkadaşı almamış demişler. O arkadaşa da buradan sesleniyorum. Kanada'dayım. Neden bu kadar uzun bir süreçten sonra video çektim? Süreç gerçekten biraz yorucu. Yeniden her şeyi yapmanız gerekiyor. Yeni bir hayata başlıyorsunuz. Biraz yorucu, biraz evrak işlemleri fazla. O süreci biraz atlatayım, ondan sonra kafam rahat olsun, daha güzel, daha uygun bir video yapayım diye biraz bekledim. Kaç zamandır Kanada'dayım? Yaklaşık olarak Mayıs 16'da geldim. 5 aya yakındır buradayım. Süreç nasıldı? Süreç zordu. Şöyle zordu. Evrak işlemleri yapmak baya baya sıkıntı yarattı bana. Çünkü hiçbir şey bilmiyorsunuz ve buradaki her şey Türkiye'den daha daha farklı. İlk önce kısaca buraya nasıl geldiğimizi anlatayım. İstanbul, Frankfurt, Frankfurt, Vancouver uçuşuyla buraya geldim. Eşim ve çocuğum da evrak işleminde sıkıntı yaşamadı ama ben de Türkiye pasaportu olduğu için her defasında birkaç defa kontrolden geçmek zorunda kaldım. Sonunda Vancouver'a vardık. Vancouver'a vardığımızda ki bu sizin de başınıza gelecek. Karşınıza uçaktan indiniz. İki kapı var. Biri Kanada vatandaşları, biri Kanada vatandaşı olmayanlar. Biz olmayanlar bölümünden içeri girdik. Herkesin karşısına bir ekran geliyor. Bu ekranda birkaç tane ekran var. Bir tanesini geçiyorsunuz. O ekranda size sorular soruyor. Birçok dilde var ama Türkçesi yok. Yani Arapça, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca, Rusça gibi birçok dilde çevirisi var. O dili seçip kendi şeyinizi yapıyorsunuz ama Türkçe'de ne yazık ki yok. Ben İngilizceyi seçtim. İşte pasaportumu, parmak izimi, her ayrı bireyini tek tek parmak izini, Kaç gün kalacağınızı burada deklare ediyorsunuz ve işleminiz bittikten sonra size bir kağıt çıktısı veriyor. Bu kağıt çıktısını pasaport polisine veriyorsunuz. Pasaport polisi size soru sormak zorunda kalmıyor. Buradaki bilgilere bakarak sizi içeri alıp almayacağına karar veriyor. Ki gene benim başıma sıkıntı geldi. Çünkü ben Türkiye vatandaşıyım ve orada bir pasaportumda ki şeylerden dolayı bana sorular sordu. Benim evraklarım tam olduğu için beni içeri aldı. Daha sonra biz work permitimizi falan işlemlerimizi hallettik. Eğer siz buraya farklı yollarla geldiniz, zaten size work permitiniz daha önceden gelmiş oluyor. Gelmemişse oradan direkt hemen alabiliyorsunuz. Süreç ortalama bir 20-25 dakika falan sürüyor. Oradaki IRCC görevlisi size gerekli işlemleri yapıyor ve oradan çıkıyorsunuz. Daha sonra yapmanız gereken 3-4 tane önemli ve kesinlikle yapmanız gereken adımlar var. Bunlardan birincisi SIN, yani Türkiye'deki bizim TC kimlik numaramız numarası almanız gerekiyor. Burada da karşınıza iki kurum çıkıyor. Burada çünkü Kanada'da iki tane hükümet var. Biri federal, bütün Kanada'yı kapsayan hükümet, bir de yerel hükümet var. Yani eyalet hükümeti. İkisinde de farklı işlemler yapmak zorunda kalıyorsunuz. Örnek veriyorum, SIN numaranızı Canada Center'dan gidip bir Canada Center'dan alıyorsunuz. Şurada fotoğraflarını göreceksiniz zaten. Canada Center'dan alıyorsunuz ya da pasaportunuzu oradan alıyorsunuz. Ama geriye kalan evraklarınızı, işte sağlık sistemi, BCID, yani ben şu anda British Columbia'da olduğum için BCID'mi, ehliyetimi, hepsini diğer hükümetten alıyorsunuz. Onun için de farklı bir yere gitmeniz gerekiyor. Oraya SIN'inizi alırken sizden mutlaka şunu söyleyeceklerdir ki benden size ufak bir hatırlatma. SIN numaranızı sadece 3 kuruma ya da 3 kişiye gösterebilirsiniz. Birincisi, iş yerine başladığınızda iş yeri sahibine sizin evrak işlemlerinizi yapabilmesi için. İkincisi bankaya ve üçüncüsü de devlet kurumuna. Ama devlet kurumu hiçbir zaman sizden telefonla ya da internet yoluyla bunları sizden almaz. Bireysel olarak gittiğinizde sizden isteyebilir. İkincisi, gittiniz bir BC Center'a. Ben British Columbia'da olduğum için BC Center'a gittiniz. BC Center'da Health Care kartınızı alıyorsunuz. Size bir numara veriyor ve bu numarayla istediğiniz hastaneye ücretsiz gidebiliyorsunuz. Özeller hariç. Daha sonra bunu ayrıntı olarak, yani sağlık sistemi ile ilgili bilgiyi Ayrı bir video olarak size anlatacağım. Sonra bir oradan sizden 35 dolar karşılığında sizden bir fotoğraf çekip size bir BC ID kartınızı alıyorsunuz. BC ID kartınızı mutlaka ve mutlaka alın. Çünkü burada bir devlet kurumuna ya da bir kuruma gittiğinizde sizden kimlik istiyorlar. Pasaportunuz kabul oluyor ama birçok kurumda kabul olmayabiliyor. O yüzden bir BC ID mutlaka çıkartın ya da gittiğiniz eyaletin ID kartını mutlaka ya da kimlik kartını mutlaka çıkartın. Daha sonra eğer ehliyetiniz varsa ehliyetinizi burada kullanamayabiliyorsunuz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hemen bir ehliyet başvurusu yapın. Birçok dilde, gene dediğim gibi birçok dilde ehliyet sınavının burada gene Türkiye'deki gibi olduğu iki sınav var. Yazılı sınav ve kullanma sınavı. Yazılı sınavda birçok dilde çeviri var ama Türkiye'de Türkçesi yok. O yüzden mutlaka İngilizce olarak sınava girmek zorundasınız. Birçok eyalette tercüman tutup da sınava girebiliyorsunuz. Bunun için de daha sonra tekrar ayrıntılı bir video çekeceğim. Çünkü o süreci şu anda ben yaşıyorum. Sonra sim kartı çıkartmanız gerekiyor. Sim kartında hangisini önerirsiniz? Hangi şey daha iyi? Ben Fido'yu kullanıyorum. Birçoğunu denedim. Fido, Rogers'ın alt kampanyası. Burada benim bildiğim 3 tane büyük firma var. Bell, Telus ve Rogers. Bu üç büyük şirket buradaki sistemi yönetiyor. Bunların birçoğunun da kendi alt firmaları var. Ben Fido'yu kullanıyorum. Rogers'ın alt firması. Fiyatları uygun ve çekimi çok iyi. Bir ara Shaw'u denedim. Fiyatı çok uygun ama çekmiyor. Shaw gibi ucuz firmaları kullanıyorsanız, büyük şehirlerdeyseniz kullanabilirsiniz ama küçük şehirdeyseniz ya da şehir dışındaysanız çok çekmiyor. O yüzden ben Fido'yu kullanıyorum. Bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Daha sonra bir bankaya uğramanızı gerekiyor. Bir banka hesabı açmanız gerekiyor. Çalışırken size bir banka hesabı gerekiyor. Ödemelerinizi yaparken bir banka hesabı gerekiyor. Bu yüzden iyi bir bankayla çalışmanız sizin için önemli. Buraya yeni geldiğinizde önereceğim, ben arkadaşlarım burada daha önce gelenlerin anlattığı hikayelere göre en iyisi bence Royal Bank ya da Nova Scotia ya da Scotia Bank. Niye bunlar ikisi iyi? Çünkü ilk geldiğinizde hemen size bir kredi kartı verebiliyorlar. Diğer bankaların birçoğu size hemen vermeyebiliyor ya da limiti düşük veriyor ve harcamalarınızı ona göre dengelemeyebiliyorsunuz. Ama kredi kartı niye burada çok önemli? Çünkü kredi kartı ile kredi puanınızı yükseltebiliyorsunuz. Kredi puanınız ne kadar yüksekse o kadar devlet ya da kurumlar karşısında güvenliğiniz de artmış oluyor. Yani devlet size daha çok güveniyor. Çünkü bu adam kendi dengesini biliyor ve kredi kartının kredi puanı yüksekse bazı şeyler ödemeyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben kendi yeni evime geçtiğimde Hydro'ya, BC Hydro'ya üyelik açmak istediğimde benden kredi puanınız var mı diye sordular. Kredi puanım olsaydı depozito ödemeyecektim. Ama kredi puanım olmadığı için, çünkü ülkeye yeni geldim, kredi puanım çok düşük olduğu için bunu yapamadım ve 300 dolarlık bir şey ödedim. Ya da telefon almak istediğinizde ya da bir kuruma gidip kredi çekmek istediğinizde sizden bu kredi puanını istiyorlar. O yüzden ödemelerinizi yaparken kredi kartı sahipseniz, Türkiye'deki gibi ben işte asgari ücret ödeyeyim, şey yapayım, şeyle var, burada daha da kötü. Örnek veriyorum, 2000 dolarlık bir kredi kartınız var. Sadece o ay 10 dolarını ödeyip geriye kalanını daha sonra ödeyebiliyorsunuz. Ama bunu yaptığınız zaman kredi puanınız da otomatikman düşüyor. O yüzden biz yeni gelenler için temel şey kredi puanımızı yükseltmek. Kredi puanınız ne kadar yüksekse o kadar çok şeye ulaşabiliyorsunuz. O yüzden Royal Bank ya da Scotia Bank'tan gidip Nova Scotia Bank'tan bir hesap açtırırsanız bu hesapla ilgili size kredi kartı da verirler ve hayatın standartlarınızı daha da yükseltmiş olursunuz. Daha sonra size bu konu hakkında, bankalar hakkında veya da daha ayrıntıya girdiğim videolarla anlatacağım. İşte sağlık sistemini, bankacılık sistemini, çalışma sistemi, alışveriş nasıl yapılır, bunun gibi küçük ayrıntılarla yavaş yavaş videolarımızı genişleteceğiz. Eğer daha çok video görmek istiyorsanız saniyede 24 kareyi takip edin ve bizden yeni videoları bekleyin. Kendinize çok iyi bakın. Kanada'dan size selamlar. Ben videoyu çekerken hepiniz uyuyor. Çünkü şu anda ben de gündüz ama sizde gece. Bu da biraz sıkıntı oluyor. Ailemle buluşmalar, ailemle konuşmalarım biraz sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler.